Değerli dostlar, iyi akşamlar diliyorum. Ekrem İmamoğlu'na bir dava daha, hem de siyasi yasak istemiyle. Bir fuarda karşılaştığı gençle aralarında geçen bir tartışma ve orada Ekrem İmamoğlu çok çirkin siyaset yapıyorsun, çirkinsin diyor. Bunun üzerine genç şikayetçi oluyor Ekrem İmamoğlu'ndan. Bilmiyorum, kimi haber sitelerine göre AKP'li bir şahıs olduğu söyleniyor. Tam %100 emin değilim. Gördüğüm kadarıyla sosyal medyadan söylüyorum. Ve şikayetçi oluyor Ekrem İmamoğlu'ndan. Bakırköy Adliyesi'nde iddianame hazırlanıyor. İddianame kabul ediliyor. Ekrem İmamoğlu'na 2 yıl 4 aya kadar hapis ve siyasi yasak istemiyle dava açılıyor. Yani fuarda karşılaştığı bir insanla ufak bir tartışmasından siyasi yasağa varacak kadar bir dava açılıyor. Ben bu yaşımdayım. Yani bugüne kadar ne gördüm ne duydum. Yani bir siyasetçinin sokakta ufak bir tartışmasından dolayı siyasi yasak isteyecek kadar dava açıldığını ne duydum ne şahit oldum. Yani gerçekten demek ki hiçbir şey olmasına gerek yok. Zaten sadece Ekrem İmamoğlu AKP'yi seçimlerde 3-4 defa yendiği için zaten bir şekilde siyaset kulvarından öyle veya böyle uzaklaştırmak için demek ki her şeyi yapmak istiyorlar. Yani bunun başka anlamı, tarifi yok. Yani böyle bir olaydan siyasi <laughs> yasak isteyebilmek ya geldiğimiz şu çağda akılla bağdaşmıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.